Anlamadım.
Mandalina.
Mandalina mı yedin? Nasıldı? Eşki miydi yoksa?
Güzeldi.
Ayıcığın gelmiş. Neredeydi ayıcığın?
Neredeydi bilmiyorum.
Ayıcığın neredeydi aşkım? Kim getirdi ayıcığını?
Ama ablam getirdi ki.
Nereye gidiyor?
Demeyin. Sen
Oynayacak mıyız?
Nihayetinde bu saldırıları gördük. Şimdi de işte Demir Kılıçlar operasyonu. Siz bir bağlantı görüyor musunuz? Varsa bu bağlantı nedir, bize anlatır mısınız?
Hadi gel.
Baba,
Heh.
ben çorabımı çıkaracağım. Balonla ayakta vuracağım.
Tamam. Hadi.
Çıkartayım mı?
Çıkart.
Ay böyle çıkarmayayım.
Kirlenmiş mi?
Evet.
Bak bakayım kokuyor mu?
Bir şey kokuyor mu?
Bak kokuyor. <laughs> Abo. Bak koyma ağzına aşkım, koyma.
Kokla.
Oh, mis gibi kokuyor. Meyra kokuyor.
Oo, mis gibi.
Evet, mis gibi kokuyor. Meyra.
Anne bir çorabımı koklasana, çok kötü.
Yavaş aşkım.
Azra bir çorabım, anne bir çorabımı koklasana abi.
Meyra kokuyor bakayım.
Ya.
Oh, meyra kokuyor.
Azra bir çorabımı kokla gel. Gel çorabımı kokla.
Kokla bakayım Azra. Meyra kokuyor.
Böyle.
Bak.
Ha.
Hadi onu çıkart bakayım.
İğrençti galiba.
Onu çıkart bakayım.
Baba al.
Bakayım. Oh, meyra kokuyor.
Baba al. Baba hadi balon atalım.
Hazır mısın? Yakala.
Ayakla alırım.
Vay.
Oo,
Geriye vurma aşkım. Dur dur ben çıkartayım.
hayır ben çıkartayım.
Yavaş. Ağzın ağrıdı değil mi?
Kollarım çok ağrıyor. Bana yemek yedirsene.
İran'a saldırısı mı Amerika Birleşik
Baba yakala.
At.
Baba atıyorum ayağı.
At. Geriye atma. At. Hop. Aşağı in istersen, aşağıda oynayalım.
Bak gidiyorum.
Ama bak orada şey var ya, arkaya düşersin. Gel bu tarafta oynayalım.
Okey. Ama ayakta vuracağım.
Tamam. Vur. Oy.
Of ya.
Olmadı mı?
Hayır.
Kafa at.
Hayır.
Ayağınla mı atacaksın?
Evet.
Hadi. Şut. Nasıl bir şuttu bu ya?
Şimdi başım
Hadi vur. Oy.
Ay.